Düzce'de meydana gelen deprem başta kentimiz olmak üzere çevre illerden de hissedildi. beş nokta dokuz büyüklüğünde olan deprem yıkıma yol açarken T V kırk bir Haber Müdürü Hakan Süer bölgenin nabzını tutmak için Düzce'ye gitti. Yıkımın şiddetli olduğu bölgelerden biri olan Sarıdere mevkiinde fay hattının kırıldığı görülürken oluşan görüntü depremin şiddetini gözler önüne serdi.
Evet, şu anda T V kırk bir farkıyla çok özel bir görüntüyle karşınızda olacağız. Şu anda biz yerleşim yerine yaklaşık yüz metre uzaklıktayız. İşte fay hattı T V kırk bir farkıyla kameraman arkadaşım Burak Aydemir size gösterecek. Bakın işte o beş nokta dokuz şiddetindeki deprem sonrasında oluşan fay hattı. İşte T V kırk bir farkıyla net bir şekilde size bunu gösteriyoruz. Gece saatler sıfır dört sıfır sekizi gösterdiğinde meydana gelmişti deprem ve ciddi anlamda, e, hissedilmişti. Sadece Düzce'de değil, Marmara bölgesinde, Batı Karadeniz'de yoğun bir şekilde hissedilmişti. İşte en çok merak edilen de fay hattıydı. İşte biz de T V kırk bir Haber Merkezi olarak fay hattını bulduk ve şu anda da fay kırığının olduğu yerdeyiz. Hemen kameraman arkadaşı beni de gösterirse daha net size göstermek istiyorum. Bakın yaklaşık elli santimlik bir açılma olmuş. Burada da yaklaşık bir sekiz on santimlik bir açılma söz konusu. İşte burası aslında depremin büyüklüğünün, şiddetinin ne kadar etkili olduğunu da net bir şekilde size gösteriyor. İşte tekrar etmek istiyorum ben, burası fay hattı. Nereden başlıyor? Hemen benim arkam Sarıdere köyü. Depremde en fazla etkilenen yerlerden bir tanesi. Bu güzergahta başlıyor.